Çekip geliyorum. Evet değerli arkadaşlar. Diğer yanda da Yet 510 patpatın ön şanzımandan yağ kaçırıyor şikayetiyle geldi bir abimiz. Adem Bey de
Yaptığımız kontroller sonucu şey gibi Tarcanlar ekspertiz gibi. Yaptığımız kontroller sonucu arka kuyruk milinin ileriye geriye gittiğini fark ettik. Şu milin.
hangisi? Evet.
Daha sonra alttaki kapakları söktüğümüz zaman sekmen kırdığını fark ettik.
Evet, sucuklu yumurtalı ekmeklerini yiyorlar. Bu da diğer burada yiyor. Ekmek arası yapmıştım. Birini bitirmiş birini. Arası sucuk var, yumurta var. Pazar günü geldik Enes'le bunların mamalarını verdik değil mi? Şimdi geri gideceğiz. Bugünlerde yağmur yağıyor. Mısırlarda biçme zamanı geldi çok şükür. Kurumaya başladılar. Artık sütlü mısır çıkmaz ama bol bol fasulyesi var şu anda. Fasulyeleri de toplanacak. Diğer yandan arka taraftaki bahçede fasulyeler büyüdü. Dün sulamıştık. Ama bugün yine yağmur yağdı ya. Artık sulamaya gerek kalmaz. Koca bir yazı geride bıraktık. Depresyon, panik atak derdik. Bayağı sıkıntılı geçti bu sene. Tabii borçlar da vardı. Onlar da bayağı hafiflettim. Allah'a şükür bir de araba sıkıntım vardı. Onu da tamamladım. Bundan sonra neler yapacağım? Bundan sonra tamirat videolarına devam edeceğiz. Teknoloji gelişime ayak uyduracağız. Tork kolu falan kullanmaya başlayacağız. Yani tork kolu kullanıyor da bunu yaygınlaştıracağız. Mesela bijonlarda kullanacağız. Bijonlarda. Bunlar da araçlara göre sıkma değerleri olacak tabii. Özellikle eleştirdiğim Volkswagen var. Bunlar çok az sıksan bayağı sıkışıyorlar. Başka mesela kaburta kaynak makineleri falan aldım. Akü test cihazı aldım. Gerçekten çok işe yarıyorlar. Sizlerle bunları paylaşıyorum. Kaporta bayağı kötüydü. Eskisinden çok güzel oldu. Boyasını da yaptık. İlk defa böyle bir kaporta, yani plastik tampon macun çekip boya yaptım ilk defa. Allah'a şükür güzel oldu. Beğenenler oldu. Tebrik edenler oldu. İlk başlama böyleyse ileride daha güzellerini yapacağız inşallah.
Tabii ileride boya tabancası da kullanmaya başlarız. Hayırlısı bakalım. Şu aralar inşaatta ciddi bir şeyler yapmayacağım. Mesela çatı yapılması gerekiyor. Ve de buralara, dışlara tuğla örülmesi gerekiyor. Çünkü rüzgar estiğinde yağmur içeriye kata girip de aşağı doğru sarktığı, pencerelere doğru aktığı veya baca deliklerinden içeriye girdiği oluyor. Bunlar da bütçemiz iyi olduğu zaman, zaten iyi olduğu zaman ve de borçlar yeni yeni bitiyor. O zaman yapacağız. Araba gerçekten lazım olandı. Yani babam almana gerek yok diyor ama yine de bazen aynı günde hem ona hem bana lazım olduğu zamanlar oluyor. Ben de erteliyorum ya da o erteliyor. Böyle sıkıntı olmasın diye kendi aracımı aldım. Bundan sonra belki hani diyordum ya bir zamanlar tamiratı azaltıp orada araçlar, eski araçları alıp restorasyon yapabilirim. Restore edebilirim. Hem aracın sahibi olmaz, hem rahat bir kafayla akşama kadar çalışırsın düşünerek. Mesela kaporta boyarken daima gün boyu işime odaklandım, gün boyu. Tamponu boyarken zaten bir gün sürdü neredeyse. Bir gün akşama kadar o tampona odaklandım. Tampona odaklandıkça kendimi işe verdim. Neredeyse stres, bir şey, hiçbir şey aklıma gelmedi. Ara ara elemanlar gelip sorular sorsa da güzel geçti. Belki burada araçları yenilemek, can vermek tam benlik iş olacaktır. Tabii garantiden sattığım ürünler var. Onların bakımına elbette devam edeceğiz. Ama tamiratı azaltmayı düşünüyorum. Gelen tamiratı. Hayırlısı bu işin üstesinden de gelir. Bir çaresini de buluruz. Eğer yaptığımız iş bize stres oluşturmazsa devam eder. Eğer stres edip de depresyonu tetiklerse yavaş yavaş tamirat, tadilat işlerine geçmem gerekecek. Evet arkadaşlar, şu pıtırıklara bakın. Bunlar bizim yolun üzerinde bağırıyorlardı, ağlıyorlardı. Bizim Enes bunlara mama vermiş 3 tane. Baktığımızda üçü de kız. Nereden gelmiştir diye soruşturduğumuzda yukarıdan biri geldi.
Bunun sahiplerinin adı neydi?
Ahmet Keskin.
Ahmet Keskin. Konukluk değil mi?
Evet.
Konukluğa ilk defa pat pat veriyoruz. Bolat FM 25 Kızılelma. Bu konukluğa hayırlı olsun. Zaten konuklukta bundan başka bir tane var diye biliyorum. Bir tane.
Evet.
O da şey eski.
Evet.
Önde fren yok falan, biliyorum onu yani. Sadece Bolat Kızılelma değil, Bolat Atom, Bolat Dal Budama, bakın dal budama burada. Bir de motorlu tırbanı.
Abi bunda belgeleri var abi.
1, 2, 3, 4 ürünü birden sattım.
Tamam abi.
İlk defa 4 tane birden teslim ediyorum.
Garanti belgesi. Hepsinin var değil mi?
Yakıt almayı unutma.
Alacağım.
Yakıttan aldın mı?
Dolduracağım orada. İyi mi oranı yakıtı?
He, elletme, var var.
İyi, iyi. İyi mi diyor?
2. Sonunda bir kızıl elmayı konukluğa teslim ettik. Konukluktan ilk defa Bolat kırmızı elma veriyorum. Ondan önce bir tane var ama o bir tane güvensizliği nedeniyle diğerleri almıyor. Yani önlerde fren yok. Arkada damper yok. Önlerde fren olmadığından, arka hafif olduğundan dolayı kızaklama kaçabiliyor. Bundan da o belden kırmalı bir işi kaza yapmış. Ondan dolayı korkuyorlar. Tabii ki kaza yapar. Önde fren yok. Önü dar ve önü dar belden kırmaları asla tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, Eylül ayındayız. Geçen yıl satış ile bu yıl satış grafiğim Atak tırpan satmışım. Geçen yıl 14, bu sene 32 adet satmışım. Geçen yıl tabii inşaat var. 520 10 520 bu sene 14 atom çapa makinesi 22 satmışım. Geçen yıl, bu sene 16'ya satmışım. Bu seneki bu seviye düşük olduğunu görüyorsunuz. Nedenini sorarsanız Fabrika maalesef ki çapa makinesi yetiştiremedi. Biz de gerekli satışı yapamadık. Testereler şimdi kış aylar yeni geldiğinden geçen yıl 20, bu sene 6'yı gösteriyor. Su motoru satmışım geçen yıl 4, bu sene 5 geçmişiz yani yine de daha mevsim bitmedi. FM20 yani Bolat Kızılelma 22-25 HP'lerden geçen yıl 12, bu sene de 12 satmışım. Allah'a şükür geçen yılki satışa Eylül ayı itibariyle çatmış olduk. Budama testeresi 4, bunda da zaten eksik vardı. Bu sene ise 13 adet satmışık. Jeneratör 1 1, zaten jeneratör sadece bir tane vardı. Hayırlısı inşallah. Saat 18'e geliyor, yoğun günün ardından elemanlar temizliğe başlamış. Ben bir şey demedim ama yapıyorlar kendi başlarına. Neyse yerler falan yağ olmasın. Yağ dökme zaten yasak. Yağmur sularıyla içme sularına karışır diye zaten arkadaşlarımız da uyarıyor. Ben de bu konuda hassasım. Zaman zaman yere döküldüğü oluyor. Ben de kızıyorum doğal olarak. Bir de stresteysem elbette kızıyorum. Görüyorsunuz. Şurada bakın yollarda zift dolmuş. Zift dökmüşler yollara. Burada araçlar gelince, şu motosikletler gelince durdukları yerde zift dökmüşler yerlere. Tabii ki kızdım tabii ki. O ziftlere basıp içeri girebiliyorlar. Bakın dükkan bir sene neredeyse bir seneyi aşıyoruz. Çalışıyor dükkan. Bakın yerlerde yağ yok. Temiz, böyle temiz olsun, güzel olsun. Geçen yıl burada taş zemin vardı. Zaman zaman eleştiri yemiştim. Dişimi sıktım, elimi taşın altına koydum. Elim değil, kafamı taşın altına koydum. Böylece beton döktük. Zor da olsa üstesinden gelebildik çok şükür. Daha kalan yerleri var. Buraya bir dışarıda, genelde dışarıda iş yaptığımız için azıcık bir çatı gerekiyor. Bundan önce tabii üstte çatı gerekiyor. Ondan önce tabii tuğla gerekiyor. Bu sene o işlere girmeyeceğim. Seneye inşallah gireriz o işe. Eğer bu sene bu işe girersek büyük bir masrafın altına yine girmek istemiyorum. Bu aralar mısırları görüyorsunuz. Biçme zamanı gelmiş. Yoğun bir rüzgar vardı. Mısırları dışarıya yatırmıştı. Şimdi içeriye yatmışlar. Bakın ne güzeller. Büyüdüler artık bunların. Mısırları ufalayıp değirmenden mısır ekmeği, mısır çorbası falan. Fasulyeler ise yaşı konserve olur. Kurusu ise fasulye çorbası bol bol kışın yeriz.
Evet, belediyeden de çöp konteyner talep etmiştim. Henüz gelmedi. Bakın orada bazen yakmak zorunda kalıyoruz etrafa saçılmasın diye. En sona fasulye ekmiştik. Bakın fasulyeler fasulyesini, meyvesini vermeye başladı. Bu taraf güneş almamasına rağmen bakın fasulyelere ne güzel taze taze. Öbür taraftakileri kurumuş. Daha önce dikmiştik çünkü. Bunlar da kurumuş. Neden kurumuş acaba? Yapraklar kurumuş, toprak yaş olmasına rağmen. Evet, mısırlar da büyümüşler. Mevsimi geçti ama Allah'a şükür boy atmışlar. Biber tarlası da bir cimcik boyu var ama kocaman bir biber büyütmüş bakın. Bunlara taşıyamazlar. En iyisi en büyükleri alayım. Bayağı be. Çok büyük maşallah. Allah'a şükürler olsun. Biraz biber toplayayım. Zaman zaman öğle yemeklerinde şu sivri biberlerden koyuyor. Acılı acılı. Fena yakıyor ama yiyoruz işte, ne güzel. Çok acılı oluyor ama seviyorum acılıyı. Bu aralar Hüseyin'in pek göremezsiniz. Hüseyin fındık topluyormuş aşağıda. Sadece toplama değil de sadece çuval taşıyormuş. Helal olsun. Hüseyin de özledik biz de. Her gün burada oluyordu bu seferler, artık burada göremiyorum. Şunlara bakın, bir cimcik fide ama ne güzel biberler çıkartmışlar. Bunlardan dolma çıkar. Yakıcıyı da aralarına koyarsalar iyi olur bak. Azıcık bahçeden bir günlük yemeklik öğle yemeklerinde topluyorum. Yiyoruz. Ama bize fazla geliyor. Bunları da eve götüreyim. Turşu falan yaparlar. Bu ara Volvo aracımı da çok beğendim. Sürmesi de bayağı güzel, zevkliymiş. Parçayı da dert etmiyorum. Volvo grupları var. Bol bol parçalar var. Yağını değiştireceğim ileride. Yakın bir zamanda yani yağ kalitesinde herhangi bir sorun yok. Değişim zamanında gelmemiş ama eski sahipleri nasıldır bilmem. Yani genelde aracı kullananlar titiz olduğu için araç temiz çıkmış. Biz yine de değiştirelim. Yağ filtresi, hava filtresini değiştireceğiz. Tüp takmayı düşünmüyorum. Eğer belki takabilirim ama şu an düşünmüyorum.
Tabii takma diyenler oluyor, tak diyenler oluyor. Böyle iyi bir mühendisler varmış. Tüpler araca zarar vermediğini söyleyenler var. 600 km gidenler olmuş. Videolarda bizzat mevcut. Bir kolu doldurduk. Bunlar çorba olur akşamlara. Bunların da içi çıkar fasulye, yine kuru fasulye olur yani. Doğal kuru fasulye, beyaz değil doğal. Ya fasulyeler biraz daha topladım. Biraz da çorbalık var. Biraz da kuru fasulye olur inşallah. Böyle Allah bereket versin. Daha toplanacak bir sürü fasulye var. Sen de mi istiyorsun fasulye ha?